Merhaba arkadaşlar, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte geçen hafta hatırlarsınız bu evin tanıtımını yapmıştık. Bahçe düzeninden, dış yapısından, iç yapısından bahsetmiştik. Bugün birazcık daha maliyetinden, imar izinlerinden, parsellenmesine kadar birçok özelliğinden bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konuda birçok soru geliyor bana, özellikle maliyet konusunda. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlere söyleyeceğim fiyatlar günümüzün fiyatlarını maalesef yansıtmıyor. Yani söyleyeceğim fiyatların üzerine en az bir %25, %30'luk bir kısım koyarsanız bugünkü fiyatları az çok tahmin edebilirsiniz. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu evin içi, dışı, yani içinden kastım laminatlar, mutfak dolapları, kapılar, pencereler, hatta ekstra olarak bu evde panjurlar falan da bulunuyor. Hepsi yaklaşık geçen sene Ağustos ayından Ekim ayının son haftasına kadar, yani 2,5 aylık süre içindeki fiyat ortalamasını söylüyorum. Yaklaşık 250.000 TL bandında bir fiyata gelmişti. Fakat bugün bu hesaplamalarımızı yaptığımızda bu fiyat yaklaşık 300 ila 320-330 bin TL aralarını bulabiliyor. Çünkü şu an ablamların inşaatı da başlamış vaziyette. Geçenki videomuzda hatta temeli atılırkenki videosunu paylaşmıştım. Videolarımda o videoyu da bulabilirsiniz. Hatta o videoyla ilgili de yapım aşamasında sizlere daha detaylı ayrıntılı bilgiler vereceğim. Oradan biliyorum. Yani örnek veriyorum, geçen sene laminantın metrekaresi 42 lirayken şu an yaklaşık 62 lira. Geçen sene bu evin işçiliğine yaklaşık 30.000 TL bir ücret verdik. Şu an bu ücret 40.000 TL'leri bulmakta. Tabii benim söylediğim fiyatlar yaptıracağınız ustaya göre değişkenlik gösterebilir. Her usta aynı fiyatı yapmayabilir. Belki bir tanıdığınız vardır. Belki indirim yaptırtma şansınız olabilir. Ama az çok fiyatlar birbirine benzemektedir diye düşünüyorum açıkçası. Sizlere söylemiş olduğum bu fiyatların maliyetin içinde işçilikleri de mevcut. Az önce de söylemiş olduğum gibi yaklaşık 30.000 TL bu evin işçiliğine gitmişti. Tabii bunun haricinde mutfak dolaplarının işçiliği, pencerelerin işçiliği, bunlar da ayrı ayrı hesaplanabilir. Dediğim gibi totalde o dönem, yani geçen sene sonbahar aylarında, Ekim aylarında yaklaşık bu ev 250.000 TL'ye mal oldu. Bugünkü fiyatı da %25, %30 daha fazladır. Yani ve bu yaklaşık 300 ile 320, 330 bin TL baremine gelmekte. Ama tabii siz araştırarak, sorgulayarak bunu daha uygun hale getirebilirsiniz. Bu sizin elinizde, sizin araştırmalarınız neticesinde varabileceğiniz bir sonuç olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Ve ek olarak arkadaşlar o dönemin, yani geçen sene sonbahar ayında evin 250 bin TL civarında tuttuğunu söylemiştim. Yani bugünün 320-330 bin TL'sinin içinde bazı şeyler de tabii eksik. Özellikle şöyle örnek vermek istiyorum. Şu duvarlarda görmüş olduğunuz duvarın üstüne demir yaptıracaksınız, ışıklandırma yaptıracaksınız. Bunlar eksik. Çevre düzeniyle alakalı çimler, ağaçlar çok fazla daha henüz dikmemiş bulunmaktayız. Bunlar eksik. Şu göstermiş olduğum verandanın camında alt camı takılı fakat üst camı henüz daha tam olarak yapılmadı. Yani şu altta görmüş olduğunuz sadece cam 6000 TL bareminde tutuyordu. Üstünü de artık siz hesaplayın, yaklaşık 10.000 TL dolaylarını bulabilir diye düşünüyorum. Ondan sonra bu fiyatın dışında daha şu evin temelini oluşturan kısma göstermek istiyorum şu şekilde. Şu evin temelini oluşturan kısım da bu fiyatın dışında. Yani bu da yaklaşık 3-4 bin liralık bir maliyeti olabiliyor. Onun haricinde kendinize çardak olsun, kapalı bir garaj olsun yapmak isterseniz o da bu fiyatın dışında. Ona da ekstradan bir 10-15 bin lira ekleyebilirsiniz. Biz şu kısma garaj yapmayı düşünüyoruz çünkü. Şu evin giriş kısmının yan tarafına. Bu bölgeye de çardak. Şöyle etrafını gösteriyorum. Yani gerçekten daha henüz tamamlanmadığı için evin etrafı halen daha toprak biçiminde. Bunun tamamlanması da bayağı bir zaman alacak gibi. Arkadaşlar şimdi birazcık daha imar izni ve parselleme ile alakalı birkaç soru gelmişti bana. Bunlarla alakalı sizlere bilgi vermek istiyorum. Bulunduğumuz bahçenin komple alanı şu şekilde gösteriyorum sizlere. Burası yaklaşık şu karşı tarafla birlikte yaklaşık 7 dönümlük bir yer. Fakat bu evi yapabilmek için tabii ki de belediyemizin birkaç şartı oluyor. Bunlardan biri yol vermeniz gerekiyor belediyeye. Biz gördüğünüz gibi şu ortadan bir yol verdik.
Şöyle sol tarafta, şu arka taraftan bir yol verdik. Bir de tarlanın sonunda bulunan şu arkada büyük ağaçların bulunduğu yerden de bir yol verdik. Yani imar planı bu şekilde çıkıyor. Yani birçok fedakarlık yapmanız gerekiyor. Böyle bir alanınız vardır, böyle bir bahçeniz, böyle bir tarlanız vardır. Ev yapmak istiyorsunuzdur. Belediye gittiğinizde zaten muhtemelen işte belediyenin bulunduğu planda oradan yol geçiyorsa, ki kural gereği zaten evlerin yanından yol geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani şöyle tekrardan göstermek istiyorum yolun bulunduğu kısım. Bunlar eskiden bahçeye dahildi. Şu arka kısım, bu kısım ve en arkası. Burası yaklaşık 7 dönümlük bir alanı kaplıyor yollarla birlikte. Şu an yollara çıktığımızda herhalde yaklaşık bir 6 dönümlük ve 8 parsellik, 8 evlik yeri kapsıyor diyebilirim arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstermek istiyorum. Yani arkadaşlar evin maliyetiyle ilgili az çok sizlere bilgi vermeye çalıştım. Onun haricinde parselleme ve imar izinleriyle alakalı yapmanız gereken şeylerden bahsettim. Özellikle yol vermeniz gerektiğinden falan bahsettim. Arkadaşlar onun haricinde yani aklıma daha da çok fazla bir şey gelmiyor. Sizin sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlarda görüşlerinizi de aynı zamanda sorularınızla birlikte belirtebilirsiniz. Ben bunları seve seve cevaplarım. Dediğim gibi eve henüz daha tam bir yerleşim sağlamadığımız için şu an eşyalı bir şekilde evin detaylarını açıkçası veremiyorum. Diğer videomuzda zaten evin içinden bahsetmiştim. Çok da düzenli bir, kurulu bir düzenimiz yok şu anda. Burayı şu anda hani bahçede piknik yaparken falan açıkçası kullanıyoruz. Onun haricinde şöyle bahçemizin de son görüntüsünü şöyle sizlere göstereyim. Bu ön bahçemiz. Arka bahçemizde şöyle uzaktan göstereyim. Bahçe hakkında da sizlere daha ayrıntılı bir video, aslında ayrı bir video olarak sizlere çekmek istiyorum. Bunun için önümüzdeki günlerde bir çimlendirme çalışmamız olacak bu toprakla ilgili, bahçeyle ilgili. Yani çevre düzenini tam olarak sağladıktan sonra belki bir before after tarzında bir video arkadaşlar sizlere gösterebilirim yani bahçe yapımı ile ilgili. Gerçekten çünkü çok uğraşıyoruz. Diğer videoda da bahsettiğim gibi yani her şey parayla gerçekten olmuyor. Bunu insan ev yapmaya başladıktan sonra, özellikle de ilk evini yapmaya başladıktan sonra çok daha iyi bir şekilde anlıyor. Yani el emeği çok, hani paranın yanında gerçekten çok çok daha önemli bir şey olduğunu, çok önemli bir olgu olduğunu söyleyebilirim sizlere. Arkadaşlar söylediğim gibi Yani görüşünüz, sorularınız olursa bana bunları belirtebilirsiniz. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.